Açayım mı?
Aç.
Sen say.
Üç. Ben sopa.
Ne var içinde Çınar?
At.
Peki sevdin mi sen bu atı?
Sevdim. Çok güzelmiş.
Çok mu güzelmiş? Kimin peşinden koşuyor?
Annesinden.
Annesinin peşinden mi?
Evet.
Nereye gidiyormuş annesi?
Kuşlar gidiyor.
Koşarak gidiyor.
Süt içiyor.
Süt içiyor.
Evet.
Atlar süt mü içer sence?
Evet.
Atlar. Atlar ot yer, su içer.
Alıyor. Süt içer.
Evet.
Süt içer.
Süt mü içer? Sen süt seviyor musun Çınar?
Evet.
Ne kadar çok seviyorsun? Kim baba oldu?
Uçuyor.
O at hani annesinin peşinden koşuyordu?
Öyle kısa kışıyor. Fam diye gidiyor kışıyor.
Öyle mi?
Uçuyor.
Hızlı. Atlar hızlı mı koşar?
Evet. Evet.
Ne kadar hızlı koşarlar?
Fam diye gider.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs>
Ama seni süserim.
Hmm.
Ona işini süsümcük.
Ne yiyorsun?
Ha?
Ne yiyorsun?
Hı?
Ne yiyorsun Çınar? Ne onun adı? Cips mi? Müziği sevdin mi?
Ha?
Şarkıyı sevdin mi?
Evet. Koy şunu. Koy şunu oraya.
Neyi koyayım?
Şunu.
Telefonu mu?
Evet.
Neden?
Çok yaklaştın.
Çok mu çektim?
Evet.
Tamam, kapatayım mı?
Evet.
O zaman bay bay de.